Merhaba sevgili hanımlar, Örgülü Eller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bugün şöyle koton bir iple karşınızdayım. Daha önce şöyle altın ilmek aktüel marketlerden almıştım. Bayağı oldu alalı hanımlar. Şu anda bu tür ipler pek gelmiyor. Bunu kullanacağım. dört numara tığım var. Siz herhangi bir ip kullanabilirsiniz. İsterseniz koton ipler kullanırsınız. İsterseniz angora türü ipler kullanırsınız. Şahane, hem kolay hem de güzel şık bir model anlatacağım size. Dediğim gibi dört numara tığ kullanıyorum. bir nokta altmış milim ve şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekmeye başlıyorum hanımlar. Şöyle model anlatımı olduğu için bir miktar zincir çekeceğiz. Zincirlerimizi çok kasmayalım, gevşek de olmasın. Şöyle orta gevşeklikte zincir çekelim. Ben zincirlerimi çekerken kanalıma ilk kez geliyorsanız ve halen abone değilseniz hanımlar, ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir hanımlar. Şöyle model anlatabileceğim kadar bir zincir çekelim. Bu kadar yeterli hanımlar. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Dördüncü zincirime batıyorum. Şöyle trabzan. Bir sonrakine battım. Trabzan. Şöyle tek tek batıp bir sıra trabzan gideceğim hanımlar. Tek tek zincirlerimize batıp trabzan yapıyoruz hanımlar. Bu modeli nereden kullanabilirsiniz? Yeleklerde kullanabilirsiniz hanımlar. Bluzlarda kullanabilirsiniz. Etol şallarda kullanabilirsiniz. Hırkalarda kullanabilirsiniz. Çantalarda kullanabilirsiniz. Elbiselerde, eteklerde kullanabilirsiniz. Gerçekten runner olarak örebilirsiniz. Çok amaçlı, çok güzel, çok da hızlı ilerleyebilen bir model. Ben şimdi sıramı bu şekilde tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. İpimi doluyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Zincirimi de sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan. Şöyle kenar için beş tane trabzan, bir zincir, ipimi doladım, bir trabzan boş bırakıyorum, ikinci trabzana batıyorum. Şöyle bir, iki, bir zincir, ipimi doladım, bir trabzan boş bırakıyorum hanımlar. İkinci trabzana batıyorum. Bir, yandakine battım. iki trabzan, bir zincir, ipimi doladım, bir trabzan boş bırakıyorum. İkinci trabzana batıyorum. Bir, iki, bir zincir, ipimi doladım, bir trabzan boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Bir, iki tane trabzan yan yana. Bir zincir, bir boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Bir, iki, bir zincir, bir boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Bir, iki. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Bir zincir çektim, ipimi doluyorum. Bir, iki batıyorum. Şöyle kenar trabzan oluşturuyoruz. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum hanımlar. Dibindekine değil bir sonrakine battım. Hanımlar ben trabzanlarımı saymadan yaptım. Şöyle bir tane fazla geldi. Onu da burada şu boşluğa ekledik. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Şuradaki boşluğa değil buradaki boşluğa batıyorum. Burayı boş bırakıyorum. Buraya batıyorum hanımlar. Şöyle bir aynı yere tekrar batıyorum. iki tane trabzan. Bir zincir çektim, ipimi doladım, aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki trabzan. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Bir tane yuva boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum hanımlar. bir, aynı yere battım. iki, bir zincir, ipimi doladım, aynı yere batıyorum. bir, iki, bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Bir yuva boş bırakıyorum. İkinci yuvaya batıyorum. bir, iki trabzan. Arada bir zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. bir, iki trabzan. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Bir yuva boş bırakıyorum. İkinci yuvaya batıyorum. bir, iki, bir zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. bir, iki, bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Bir yuva boş bırakıyorum. İkinci yuvaya batıyorum. bir, iki, bir zincir, aynı yere tekrar battım. bir, iki trabzan. Bu şekilde sıramızı tamamlayıp gelelim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle ördüm. Sıra sonuna geldim. Son modelimi yaptım. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Buradaki yuvayı boş bırakıyorum ve kenar trabzanlarımı örüyorum hanımlar. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. bir, iki, üç zincir. Hanımlar şöyle, burası trabzanlarımızın arka yüzü. Eğer ön yüzüne denk gelmiş olsaydı bu, buradan ön yüzünü yapıp devam ederdik. Şu arka yüzü denk geldiği için şöyle ipimi doluyorum. Bakın birinci trabzan değil, şöyle ikinci trabzanın içine batıyorum. Şu şekil. Bakın beline. Şöyle de yapabilirim daha rahat anlamanız için. Birinci trabzan değil, ikinci trabzanın beline. Sizin öyle geldiyse o şekilde örebilirsiniz. İkinci trabzanın beline ipimi doluyorum. Zincirin içine batıyorum. Şöyle bir trabzan, bir zincir, ipimi doladım. Zincirin içine batıyorum. Bir trabzan, ipimi doladım. Önümdeki trabzanın beline giriyorum. Şöyle trabzan. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Birinci trabzan değil hanımlar, ikinci trabzanın beline şöyle giriyorum. Bir zincirin içine girdim. iki trabzan, bir zincir, ipimi doladım. Yine zincirin içine batıyorum. bir, Trabzanın beline doluyorum. iki bir iki üç zincir, ipimi doluyorum. Birinci trabzan değil, ikinci trabzanın beline giriyoruz. Zincirin içine girdim, ikinci trabzan. Arada bir zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Trabzan. Önümdeki trabzanın beline. İkinci trabzan. bir iki üç zincir, ipimi doluyorum. Birinci trabzan değil, ikinci trabzanın beline giriyorum hanımlar. Zincirin içine girdim, ikinci trabzan. Arada bir zincir, aynı zincirin içine tekrar batıyorum, trabzan. Önümdeki trabzanın beline doluyorum, trabzan. Bu şekilde sıramızı sıra sonuna kadar devam edelim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Şöyle üç zincirimi çektim, ipimi doladım. Birinci trabzan değil, ikinci trabzanın beline giriyorum. Şöyle trabzan, ipimi doladım, zincirin içine battım. Trabzan. Bir zincir, ipimi doladım, aynı zincirin içine batıyorum. Trabzan, ipimi doladım, önümdeki trabzanın beline giriyorum. Şöyle trabzan. bir iki üç zincir, ipimi doluyorum ve kenar trabzanımı örüyorum. bir iki üç zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Trabzanlarımı örüyorum hanımlar. Hanımlar, modelimiz tek sıradan oluşuyor. Her sırada kendini tekrarlıyor. Şöyle sadece yönleri değişiyor. üç zincir çektim, ipimi doladım. Bakın demiştim ya. Şöyle ortadaki ilk trabzan değil, ortadaki trabzanı. Bakın şöyle ortadaki trabzanın beline giriyorum. Şöyle bir trabzan, ipimi doladım. Düz bir şekilde zincirimin içine batıyorum. Bir trabzan, bir zincir. Aynı zincirin içine tekrar batıyorum. Trabzan. İpimi doluyorum. Bakın şöyle yine çeviriyorum. Önüme gelen trabzanın beline giriyorum. Şöyle trabzan. bir iki üç zincir, ipimi doladım. Bakın önüme gelen ilk trabzan değil, ikinci trabzan, ortadaki trabzanın beline. Birinci değil, ikincinin beline giriyorum.
Trabzan. İpimi doladım, zincirimin içine bu şekil girdim. Trabzan. Bir zincir, aynı yere tekrar batıyorum. Trabzan. İpimi doladım. Önüme gelen trabzanın beline. Bakın şöyle. İlk trabzanın beline giriyorum. Şöyle trabzan. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Birinci trabzan değil, ikinci trabzan hanımlar. Ortadaki trabzanlar. Her daim ortadaki trabzanların beline. Şu son yaptığımız zincirin içindeki trabzanların beline. Bir zincir, aynı yere tekrar batıyorum, trabzan. İpimi doladım, bakın ortadaki trabzanın beline. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Birinci trabzan değil. Bakın birinci değil, ikincinin beline. İpimi doladım zincirin içine. Bir zincir, tekrar zincirin içine batıyorum. Trabzan, ipimi doluyorum. Önüme gelen trabzanın beline. Bu şekilde sıramı sıra sonuna kadar sıramı tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım, geldim kenar trabzanlarımı ördüm. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Önümdeki trabzan değil, ortadaki trabzanın beline giriyorum. Trabzan, ipimi doladım, zincirin içine batıyorum. Trabzan, bir zincir, ipimi doladım, tekrar zincirin içine batıyorum, ikinci trabzan. Zincirin içine ikinci trabzan, tra önümdeki trabzanın beline şöyle trabzan, bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Birinci trabzan değil, ikinci trabzan, şu ortadaki sürekli daima bunların beline, ortadaki yaptığımız şu zincirin içine yaptığımız bu trabzanların beline doluyoruz hanımlar. Bakın şu iki trabzanın beline. Bir sonraki sırada tabii ki. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Birinci trabzan değil, ikinci trabzanın beline. Zincirin içine trabzan. Bir zincir, aynı yere tekrar batıyorum, trabzan. İpimi doladım, trabzanın beline trabzan. Bakın şöyle başak başak duruyor. Daha kalın tığlarla yaparsanız daha belirgin olacaktır hanımlar. Ben şimdi bu şekilde modelimi biraz daha ilerleteceğim. Son haliyle karşınızda olacağım. Her sırada dediğim gibi kendini tekrarlıyor. Sadece şöyle önden arkadan o şekil yaptığımız için değişiyor. Ama aynı aynı şey yani tek kendini tekrarlıyor. Modelimi biraz daha ilerletip geliyorum.
Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Şöyle başak başak duruyor. Modelin adını bilmiyorum. Şöyle başak modeli diyebiliriz hanımlar. Burası modelimizin ön yüzü. Bu da arka yüzü. İstediğiniz tarafı kullanabilirsiniz. Gerçekten arka yüzü de şahane bir model olarak şöyle kullanabilirsiniz. Ön yüzü de bu şekilde. Umarım anlatabilmişimdir hanımlar. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.